Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto para piyasasında bomba bir gelişmeyle karşınızdayım. Binance'in coin'i B N B tarihi bir rekora imza attı ve dokuz yüz kırk doların üzerine çıktı. Bu sadece B N B yatırımcıları için değil, tüm piyasa için kritik bir gelişme. Çünkü Ethereum ve Solana'ya karşı ciddi bir rekabet sinyali veriyor. Gelin detaylara birlikte bakalım. Öncelikle bu rekorun neden geldiğini konuşalım. B N B'nin fiyatını yukarı taşıyan en büyük etkenlerden biri kurumsal yatırımcıların ilgisi. Örneğin Nano Labs tam doksan milyon dolarlık dev bir yatırımla B N B'ye giriş yaptı. Bu piyasaya çok net bir mesaj veriyor. Kurumsallar B N B'ye güveniyor. Bunun yanında Binance ekosistemindeki yeni geliştirilmeler de B N B'nin kullanım alanlarını genişletiyor. B N B artık sadece borsa içi işlem ücreti avantajı sunmuyor. DeFi protokollerinde, yeni nesil uygulamalarda ve yönetim mekanizmalarında daha güçlü bir rol üstleniyor. Peki bu rekorun piyasaya etkisi ne oldu? B N B dokuz yüz kırk dolar üstüne çıkmasıyla beraber işlem hacimleri patladı. Binance ekosisteminde büyük bir hareketlilik başladı. Aynı zamanda Ethereum ve Solana gibi büyük rakipler üzerinde de baskı artıyor. Çünkü yatırımcılar artık sadece Ethereum ve Solana'ya değil, B N B'ye de ciddi şekilde yöneliyor. Burada videoyu kısaca bölüyorum arkadaşlar. Sizlere bu videonun sponsorundan bahsetmek istiyorum. Projemiz Best Wallet cüzdanın token'ı Best Token arkadaşlar. Şu an token ön satışta ve kendilerini iki bin yirmi beşin en iyi yeni nesil cüzdan token'ı olarak tanımlıyorlar. Sağ bölümde ön satışa katılabileceğiniz bir panel bulunuyor. Şu an ön satışın bitmesine bir gün beş saatlik bir süre var. Bu süre bitince bir sonraki aşamaya geçiyor. Şu an bir Best Token'ın fiyatı sıfır nokta sıfır yirmi beş seviyesinde. Dilerseniz kart ile, dilerseniz kripto paralarla satın alabilirsiniz. Kripto ile satın al dediğinizde bir cüzdan bağlamanızı istiyor. Bir web üç cüzdanınız yoksa bir cüzdanım yok diyerek buradaki Q R kod ile beraber mobil cihazlarınızda Best Wallet'ı kurabilir ve oradan satın alma işlemini yapabilirsiniz. Burada Best Wallet token'ın avantajlarından bahsedilmiş arkadaşlar. Yeni projelere erken erişim, düşük işlem ücretleri, daha yüksek staking ödülleri ve topluluk yönetişimi şeklinde birçok avantajı bulunuyor. Bu bölümde Best Wallet'ın ekosistemine yer verilmiş. Sol bölümde satın al, mağaza, yatır, gönder, swap, portföy yönetim, stake, harca, token launchpad ve güvence altına al şeklinde büyük bir ekosisteme sahip olduğunu ve altmıştan fazla blockchain zincirini, ağını desteklediğini görüntüleyebilirsiniz. Bu bölümde öne çıkan üç özelliklerine yer vermişler. Az önce de bahsettiğim gibi çok zincirli cüzdan, yani Ethereum, Bitcoin, B N B, Smart Chain ve Polygon desteği de bulunuyor. Aynı zamanda Solana, Base ve Ton da dahil olmak üzere altmıştan fazla blok zincirinde aktif bir şekilde çalışıyorlar. Diğer bir öne çıkan özelliği çapraz zincir swapları, yani diyelim ki elinizde iki farklı token var, iki farklı blockchain ağında, bunları kendi aralarında köprüleyebiliyorsunuz ve swap yapabiliyorsunuz.
Ve aynı zamanda bir diğer öne çıkan özelliği de geliştirilmiş güvenlik. Bu bölümde Best Token'ın tokenomiğine yer verilmiş arkadaşlar. on milyarlık bir arzı bulunuyor. Bu bölümden de token dağılımını görüntüleyebilirsiniz. Burada yol haritalarından bahsedilmiş. Şu an yol haritalarının ikinci aşamaları devam ediyor arkadaşlar. Bir sonraki aşamada da listeleme gelecek ve sonraki aşamalar için de birçok özellik getirmeyi planlıyorlar. Bu bölümde nasıl satın alabilirsiniz sorusuna yanıt vermişler. Ben videonun başında size bunu anlatmıştım. Bu bölümde de arkadaşlar dünya çapındaki kullanıcılar tarafından Best Wallet uygulamasına App Store ve Google Play'de yapılan yorumları görüntüleyebilirsiniz. Bu bölümde çok yakında Best Card'ın da işleme sunulacağını anlatmışlar ve Mastercard ile anlaşması olacağı için dünyanın her yerinde kullanabileceğiniz bir kart olacak. Web sitenin son bölümünde sıkça sorulan sorulara yer vermişler. Teknik tarafta da fiyat hareketlerine baktığımızda B N B şu anda dokuz yüz kırk dolar civarından işlem görüyor ve yirmi dört saatte yüzde üç nokta altı değer kazandı. Grafikler incelendiğinde yükseliş trendinin devam edilebileceği görülüyor. Eğer kurumsal girişler hız kesmezse B N B'nin yeni hedefi bin dolar psikolojik direnci olabilir. Onun ötesinde ise çok daha yüksek seviyeler gündeme gelebilir. Peki bundan sonra ne olabilir? Uzmanlara göre B N B'nin yükselişi sadece fiyatla sınırlı değil. Ekosistemdeki gelişmeler, kullanım alanlarının artması ve DeFi entegrasyonları ile birlikte uzun vadede çok daha büyük bir değer kazanma potansiyeli var. Özetle B N B tarihi bir rekor kırarak dokuz yüz kırk doları geçti. Kurumsal para girişi var. Ekosistem büyüyor, yatırımcı güveni artıyor. Eğer bu trend devam ederse B N B kripto piyasasında yeni liderlik yarışını başlatabilir. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? B N B'nin bu yükselişi bin doları aşabilir mi? Yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz. Bu videonun bir yatırım tavsiyesi içermediğini unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.